Merhaba arkadaşlar, Bir Fikrim Var kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ben Murat.
Bugün sizlerle ne yapacağız demeyelim. Neyi tanıtacağız? Yani neyi anlatacağız? Ne anlatacağız Murat?
Ee, yoğun gelen istek üzerine kompresörün herhalde nasıl yapılacağını bir şey yapamayan arkadaşlar var.
He, net bir şekilde anlatmamızı istediler. Bize size tek tek göstereceğiz neyin nereye bağlı olduğunu, ne kullandığımızı. Tek tek göstereceğiz.
Biraz video çekiliş süresi bayağı uzun oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ya işte ben okul zamanlarında uğraştım okulla. Arkadaşım Ahmet'in de okul şeyleri vardı. Projeleri falan derken bu videoyu çekmemiz biraz uzun zaman aldı.
Evet.
Ve şimdi buradayız.
İnşallah da videolarımızın devamı gelecek yani.
İnşallah.
Şimdi anlatmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle işimize tüple başlayalım. Bir hurda tüp bulduk. Tüpü elimizde imkan yok, delemeyeceğiz, kaynatamayacağız. O yüzden ne yaptım? Şuradaki vanasını söktüm. Şu an yaklaştırdım size. Vanayı söktüm. Onun yerine musluklarda kullanılan parçalardan denk getirdim, üst üste ekledim, bir şekilde ayarladım orayı. Ve borunun girebileceği şekilde ayarladım. Buradan bir adet borumuz çıkıyor yukarı doğru. Tüpte başka işimiz yok zaten. Yukarı çıktığımızda burada bir T ek kullandım. T ekin amacı bir taraftan gazı dolduracağız içine. Diğer taraftan da biz kullanacağız. E tabi diyeceksiniz orada bir sürü şey var daha bu kadarından bitmedi. Bizim kullanacağımız kısma bir T ek daha kullandım arkadaşlar. Bu T ekin amacı da şurada kendime özel farklı bir sistem geliştirdim. Gördüğünüz şırınga. Bunun T ekten borusunu aldım. Şey, boruya taktım. Boru içindeki basınç arttıkça bu yayı kalktırıyor arkadaşlar. Yayı kalktıkça bunu da burada bir dolaptan sökmüştüm. Kapatıyor. Yani kalktırıyor şu şekilde. Kalktırdığı zaman şey switch'i kapatıyor. Switch kapandığında motorumuz duruyor. İçindeki basınç düştükçe arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu yay bunu çekiyor. İçindeki basınç düştükçe. Switch geri açılıyor ve geri çalışıyor sistem. Aynı zamanda kompresörümüzün iki ucu var. Birisi emme valfine bağlı, birisi de üfleme valfi. Şuradaki dolaplara gaz basmakta kullanılan boru. Bundan bir işimiz yok bizim arkadaşlar. Bir üfleme kısmını bulacaksınız. Üflemeden dediğim gibi T alacaksınız. Mod C tüpe. Tüp dolacak. Burası da zaten çıkışımız.
Şöyle göstereyim. Şuradan direkt geliyor. Burada tüpümüz doluyor. Şu, şurada tüpümüz doluyor. Burada da istediğimiz gibi kullanabiliyoruz zaten. Şöyle de bir, yani burada aldığım en pahalı şey tabancası diyebilirim yani arkadaşlar. Başka anlatabileceğim bir yer neresi olabilir? Başka da bir yer yok zaten arkadaşlar. Basit bir sistem. Evde yapılabilecek bir sistem. Yani evde yapılabilecek bir şekilde yapmaya çalıştım ben. Çünkü hiçbir kaynak kullanmayacağız. Sadece kelepçe ve tüp borularıyla bir de şırınga. Şu yayı da motosiklet ayaklığından bulmuştum. O da çıkma bir parça yani. Size kaç adet kelepçe kullanacağınızı söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplam dokuz tane kelepçe lazım arkadaşlar. Artık boruyu kaç metre alırsınız orası size kalmış. Kullandığınız burada kalır. Kullanmadığınızı, yani fazla kalanını da tabancaya takarsınız arkadaşlar. Şurayı tekrar göstereyim. Net, net bir şekilde yakından gösterelim. Şöyle biraz videoyu durdurun isterseniz, orada bir bakın yani. Bu arada şu switch'ten bahsedeyim size. Basılı değilken bu elektriği geçiriyor. Yani normalde açık diye geçer bunlar. Normalde açık bir e, mekanik switch alsanız bunun işini görür yani. Zaten mekanik switch diye alırsanız hem açık hem kapalı uçları oluyor onlardan. Ölçü aletinizde baktığınızda elektriği geçiren olması lazım normal durduğu zaman. Bunu da söyleyeyim. Bu arada switch direkt şeye bağlı. Ee, elektriğin girdiği yere bağlı yani karışık bir durum yok burada da. Başka da anlatabileceğimiz bir yer olduğunu zannetmiyorum. Eğer eksik bir şey kalırsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Tekrardan video çekmeye çalışacağız. İyi günler, iyi akşamlar.